Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere GameLoop'u tamamen nasıl silebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle GameLoop'u kaldırmak istediğinizde arkadaşlar, çalışına dair bir hata alıyorsanız bilin ki hemen şurada gizlide aktif durumdadır. Şuradan öncelikle çık demeniz gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi tamamen kapatıldı. Yine de kontrolü devam etmek için şuradaki görev çubuğuna sağ tıklayıp görev yöneticisi diyorsunuz. Ardından şurada ada göre sırala diyorsunuz arkadaşlar. G harfine geliyorsunuz. Buradan kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Eğer gameloop aktifse seçtikten sonra sağ tıklayıp görevi sonlandır diyorsunuz arkadaşlar. Bu işlemleri yaptıktan sonra yapmanız gereken başlat, ayarlar, uygulamalar, yüklü uygulamalar. Görmüş olduğunuz gibi gameloop burada görünüyor. 3 noktaya tıklıyorsunuz ve kaldır diyorsunuz. Tekrar kaldır diyorum. Kaldırmak istiyor musunuz diyor. Evet diyorum arkadaşlar. Şimdi bize soruyor. Tamir mi edelim, kaldıralım mı? Kaldır diyorum. Dilediğinizi seçebilirsiniz. Kaldır diyorum arkadaşlar. Görüşürüz dedi. Yapmanız gereken tüm işlem bu kadar. Eğer Windows 11 kullanmıyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Başlat. Denetim masası. Programları kaldır. Daha sonra buradan gameloop arkadaşlar buluyorsunuz ve şu anda kaldırdığımız için yok. Kaldır diyorsunuz. Şimdi tamamen kaldırdık ama geride bir kalıntı var mı yok mu? Bunu nasıl kontrol edeceğiz? Başlat. Çalıştır. Daha sonra çalıştır'a giriyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi AppData yazıyor. AppData yazdıktan sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar. Lokal. Burada G harfine basıyorsunuz veya şöyle elle kontrol ediyorsunuz. Gameloop varsa sağ tıklayıp sil diyorsunuz arkadaşlar. Geri diyorum. Local log'a giriyorum. Burayı kontrol ediyorsunuz. Roaming. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. G'ye basıyorsunuz. Eğer burada gameloop varsa sağ tıklayıp yine sil diyorsunuz. Ben herhangi bir uygulama yüklemediğim için geride bir kalıntı yok arkadaşlar. Size gameloop nasıl silinir, varsa kalıntı bir dosya bu nasıl kaldırılır bunu göstermek için giriş yaptım. Umarım işinize yaramıştır. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.